Herkese merhabalar. Yepyeni programımız olan Sporizm'le birlikte tekrardan sizlerle birlikteyiz. Daha önceki programlarımızda değerli hocamız Serkan Hoca ile birlikte özellikle Dertleşiyoruz programında spor bilimleri ve sporcu yetiştirme tarafı ile ilgili detaylı bir şekilde konuşmuştuk. Sağ olsun bundan sonraki süreçlerde de bu programı Sporizm'de Serkan hocamız bize çok değerli bilgilerini paylaşıyor olacak. Serkan Hocam hoş geldin tekrardan programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Şımartıyorsun beni. Teşekkür ederim.
<laughs> Estağfurullah. Ya işin gerçeklerini de söylemek gerekiyor. Çünkü her zaman söylüyorum ben de hocam, bir bilgi birikimi olduğu zaman buna saygı duyulması gerekiyor her anlamda. Önemli olan şey bu bilgi birikiminin gerçekten doğru noktalarda doğru kişilerle paylaşılması gerekiyor. Aslında bu yüzden de bu programa başlattık diyebiliriz sporizmle ilgili. Şimdi hocam ilk programımızda da bahsettiğimiz, seninle de konuştuğumuz ana konumuz olarak yakın zamanda gerçekleşen aslında ülkemizin büyük bir başarısı var. Hani büyük başarıyı bu zamana kadarki tarihsel başarı olarak görebiliriz. Tokyo Olimpiyatlarındaki madalyalardaki ciddi anlamdaki artışımız. Yani son yıllara göre baktığımız zaman ciddi anlamda bir artışımız söz konusu. Bununla ilgili öncelikle seninle bir görüşmek istiyordum. Buradaki fikirlerin benim için önemli. Pek çok konuda çünkü bazı noktalarda sporcu yetiştirme ile ilgili sıkıntılarımız olduğunu dile getirirken sen de aslında bu başarıların çok daha fazlasını olabileceğini öngörüyorken toplamda 13 tane madalya getirdik. 2 altın, 2 gümüş ve 9 bronz da getirdik bu zamana kadar ve son yıllardaki özellikle bayan sporcu ve erkek sporcu gönderme konusunda da ciddi anlamda bir ivme kazandığımızı görüyoruz burada. Şimdi bununla ilgili senin yorumlarını alacağım. Tokyo Olimpiyatları senin tarafta gördüğün kadarıyla nasıl geçti? Ne kadar başarılı olduk? Bir spor bilimcisi <laughs> olarak senden bu konuyla ilgili düşüncelerini merak ediyorum açıkçası.
Sonuç olarak baktığın zaman az önce de senin dediğin gibi yani rekor seviyede bir madalya aldık. 13 tane madalya aldık. Toplamda 35. sıraya yerleştik.
Hı hı.
Benim açımdan şu bakımdan sevindirici ve güzel şeyler var. Normalde devamlı bahsettiğim sporcu yetiştirme ile ilgili konuda iki tane bariz ve net örnek var. Bir tanesi altın madalya getirdi Mete Gazoz.
Hı hı.
Okçulukta. Onun durumu biraz daha ailesinin bilinçli olmasından kaynaklanıyor bu konularda.
Tabii.
İşte sosyal medyada da her yerde görmüşsündür işte belli bir yaşına kadar yüzme, omuz gelişimi için yüzme, ondan sonra koordinasyon gelişimi için basketbol, işte parmak koordinasyonu, ince beceri koordinasyonu geliştirmek için piyano, görsel algısını geliştirmek için resim kursuna gitti gibi.
Tabii. Aynen.
Aslında bu bahsettiğim başlıklar motor gelişim başlıkları.
Tabii.
Hem kaba hem ince motor gelişim başlıkları. Motor gelişim deyince de pek böyle algılanmıyor gibi oluyor bu işin içinde olmayan insanlar açısından da.
Hı hı.
Aslında insanın doğal gelişimine uygun eğitim desek daha doğru olur.
Doğru.
Sonuçta görsel bir algımız var. O görsel algının gelişim yaşı var.
Tabii.
İskelet sistemimiz var. İskelet sistemimizdeki kemiklerin gelişiminin özelleştiği yaşlar var.
Hı hı.
Sinir sistemimiz var. İşte ince beceri koordinasyonu ile ilgili çok önemli.
Tabii.
Onun olgunlaştığı ve geliştiği yaşlar var. Ben de uğraşını verdiğim işle alakalı devamlı bunlardan bahsediyorum. Yani çocuk ve spor eğitimi böyle olması gerekiyor diye.
Hı hı. Aynen.
Böyle olunca bak oluyormuş diyecek gibi bir durum yok.
Olur. <laughs>
<laughs> Bundan dolayı zaten yani bizde olmayabilir ama dünyada olan bir iş bu.
Bak dedim oldu. <laughs> Tabii.
Yani dünyada bunu devlet politikası olarak yapan ülkeler var.
Tabii.
Az önce 35. diye özellikle söyledim. Şu anki söyleyeceğimi vurgulamak için.
Hı hı.
Bu işe baktığın zaman zaten bu listenin birincisi, ikincisi, üçüncüsü, beşincisi, onuncusu hep bunları devlet politikası olarak yapan ülkeler.
Doğru.
Ondan sonra bizim açımızdan ama şu avantajı oldu. Yani yapınca oluyormuş demek için bir faydası oldu. Aynı şekilde jimnastik de öyle.
Evet. Tabii.
Onu da şeyinden biliyorum. Cüneyt Özdemir'in şeyi var, bir programda konuk etti. Yani jimnastikte çok fazla başarı elde etmeye başladık. İşte daha önceden hiç duymuyorken artık duyuyoruz diye.
Tabii. Tabii.
Orada da federasyon başkanı yaptıklarını açıkladı işte. Bütün illere jimnastiği yaygınlaştırmışlar. Çok güzel de bir şey söylüyor. İlk yani bu çalışmalara başladığımız zaman psikoloji de çok önemli bir faktör.
Hı hı.
İşte çocuklarla ilgili yaptıkları çalışmalarda çocuklara işte şey hayali kurduruyorlar işte 2016 olimpiyatlarında yarışıyorsun, 2020 olimpiyatlarında yarışıyorsun diye. İlk başladığımız zaman da şey söylüyordu işte kim kazandı diye çocuklar açıklama yaptığı zaman işte Rusya kazandı, Amerika kazandı gibi söylüyormuş. O da şundan bahsediyor yani bizim çocuklar kendi hayallerinde bile kazanamıyorlar. Biz öncelikle bununla mücadele ettik diye.
Doğru.
Bu tarz konulardan evet bizim açımızdan en başarılı olan olimpiyatlardan bir tanesi. Toplam istatistiklere baktığın zaman yapılabilecek çok fazla başka yorumlar da var ama şu an için gerek yok.
Sırayla gidelim.
Bizim için en başarılı olimpiyat oldu yani.
<laughs> Tabii kesinlikle. Ya şimdi baktığım zaman hocam en fazla başarılardan bir tanesi aslında 1948'de 12 tane madalya ile yapılmış. 2004 yılında 11 madalya, 2016 yılında da 10 madalya ile gelmişiz. Ama istatistik olarak vurduğumuz zaman 1900'lü yıllardaki kadın erkek katılım oranı yani 57 erkeğe bir bayan neredeyse.
Evet.
Ama yeni döneme baktığımız zaman 2012'de mesela 66 tane bayan sporcumuz katılmış, 48 tane erkek sporcumuz katılmış. Yani burada aslında kendimizi 2012'de ciddi anlamda bir yenilemişiz gibi görüyorum.
2020'ye geldiğimiz zaman evet hani bayan sporcu sayısı biraz azalma olmuş. 66'dan 50'ye düştü ama başarı oranımızın artması yani 1-2 madalya bile gelmesi aslında bence güzel bir durum. Fakat yeter mi yetmez mi aslında burası tartışılması gerekiyor. Yani Mete Gazoz'un bir de şöyle bir avantajı vardı abi. Senin de bahsettiğin gibi yapınca oluyor ve anne babanın aslında burada bilinçli olması çok büyük bir etken. Hani bu konuda bizim Türk insanımızla ilgili hani sen sonuçta ebeveynlerle de görüşüyorsun. Burada hani Mete Gazoz'un belki de ortalaması %1'e mi denk geliyor artık ne kadara denk geliyor? Bunu senden bir öğrenmek istiyorum.
Yani orada iki tane şey söyleyeyim. Birincisi ben bizim işlerle ilgili şeyi devamlı söylüyorum. Bu ülkede bir şey düzelecekse ya da düzelebilirse bunu veliler başarabilir diye.
Hı hı.
Şimdi uzun uzun diğer tarafı anlatmayayım ama olan bazı sıkıntılar var. Bu sıkıntılar da aslında çocuklara zarar verici sıkıntılar.
Hı hı. Hı hı.
O zararlardan dolayı bunlar sporcu olamıyorlar ya da kendi potansiyellerine maksimumda ulaşamıyorlar. Bunu düzeltebilecek olan aileler diye söylüyorum. Bu Metin'inki de güzel bir örnek.
Tabii.
Aslında sadece aileler de kısıtlı olarak da kısıtlamamak lazım. Dediğim gibi devlet politikası olması bu işin aslında bir bakıma şu anlama da geliyor. Bu işle ilgili herkesin bilinçli olması anlamına geliyor.
Tabii.
Şimdi şey diye düşünenler olabilir yani sporda niye herkes bilinçli olsun ki diye düşünebilir ama konu spor değil buradaki sadece.
Değil.
Yarışan şey insan yani.
Aynen.
İnsanın sağlığını bozmaktan bahsediyorum ben. Az önce bahsettiğim şey insan sağlığını bozmaktı. Bu insan sağlığı sadece sporcu olacaklarda önemli değil. Yani insan olan herkes de önemli. İşte yapılan çalışmaların mesela herkes bir şekilde antrenman yapmıştır yani. Antrenman yaptığı zaman vücudunun yaptığı çalışmalara nasıl adapte olduğunu bilir.
Tabii.
Yani kuvvetlenir, kilosu azalır, fitleşir gibi yani. Sporda ben özet olarak şöyle anlatayım, uzun uzun anlatmama gerek yok.
Hı hı.
Sporda işler biraz yönlü oluyor. Değil mi? Mesela bir sporcu sağ ayağını kullanıyorsa çok yoğun oranda sağ ayağını kullanıyor. Bir basketbolcu işte sol elini kullanıyorsa çok yoğun oranda sol elini kullanıyor.
Doğru.
Spor branşlarında iki sıkıntı şu oluyor. Bir tarafı çok yönlü kullanmaktan o taraf çok daha fazla gelişiyor. Vücudun dengesi bozuluyor artık çok farklı kullanmak.
Hı hı.
İşte bu da herkesle alakalı bir konu.
Tabii.
Şey bakımından da işte bel fıtığı, bel boyun fıtığı, işte bel ağrısı, sırt ağrısı da aynı sebeplerden çekiliyor. O yüzden de aslında bütün insanlarla ilgili konu değil. İnsanlar evet bilinçlense bu konularda çok daha ileride olabiliriz.
Aynen.
İyi miydi, kötü müydü'den ziyade şey bakımından da az önce söylediğim örnek olarak söyleyecektim. Olabilir yani bu işler Sayıya orantılı bir şey.
Tabii.
Ne demek istediğimi tam söylemiyorum ama 84 milyonuz ülke nüfusu olarak.
Evet.
Üç tarafımız denizlerle kaplı, coğrafi olarak güzel bir konumdayız. Yani bu bakımlardan avantajlarımız çok fazla. Aslında sporlarında da işte dağlarımız var. İşte kar olan yılın 12 ayı. İşte kayak sporunda da yani birçok spor imkanı var ülkemizde. Sadece sistem ve yaklaşım değiştirilse bunu çok daha fazla geçebiliriz. İyi de olur yani. Sonuçta bunlar reklam işi.
Kesinlikle. Aynen aynen. Jota Bey hoş geldin.
Ülkenin tanıtım işi.
Nick Watkurus çok teşekkürler. İyi yayınlar dileriz demişsin. Çok teşekkür ederiz. Bir de şöyle bir durum var şimdi abi. Aslında sadece Mete Gazoz diyoruz ama aslında kritik iki tane noktamız daha var. Biri Buse Naz Çakıroğlu ile Buse Naz Sürmeneli'nin bir altın bir gümüş kazanması, bunların kategorisi boks olması.
Sonuçta
Yani bayanlarda bir de bu algıdaki kırmayı aslında başarmamız çok büyük bir etken olduğunu düşünüyorum.
evet, bayanlarda ilk defa oldu.
Çünkü klasik hep bir bakış açısı var ya ataerkil toplumlara. Bayanlar bu işi yapamaz. Hayır, çatır çatır yapar. Voleybolcu kızlarımız nasıl şu an çatır çatır yapıyorsa, finale kadar gidiyorsa diğer branşlarda yapabildiğini aslında göstermesi çok güzel bir şey. Yıllardır bizi bağırıp çağırdığımız, eşitlik <laughs> dediğimiz durumu aslında kafaya insanları vura vura yapıyor kızlar yani çocuklar. Tebrik ediyoruz hepsini tekrardan. Bir de
Az önce yapamaz dediğim konudan kaynaklanıyor aslında şimdiye kadar olmaması ya da 1948'de bir tane katılıyorken işte onun yanında 50 tane erkeğin katılması.
evet, aynen.
Yani bunları uzaklaştırmamak lazım.
Tabii.
Yani insan yani sonuçta bu. Almanya'daki, Fransa'daki, Amerika'daki, Rusya'daki, Çin'deki nasıl yapıyorsa.
Hı hı.
Yani yaklaşım meselesi. Çalıştırırsan yapar. Ki zaten de görüyoruz yani yaptığını. 50 tane sporcu katıldık yani şimdiki olimpiyatlara. Biri altın, biri bronz da kazandı.
Aynen. Evet.
Aslında şey olarak da yaklaşmayı pek sevmiyorum.
1, 2, 3, 5.
Olimpiyat çok büyük bir organizasyon. Yani az önce Mete Gazoz'la ilgili söylediğin için söylüyorum yani yanlış anlaşılmasın diye.
Aynen. Yok yok.
Olimpiyata katılmak zaten başlı başına bir başarı. Yanında madalya kazanmak da işte
Tabii.
şey kaymağı gibi bir şey oluyor. Aslında 108 sporcunun yaptığı, 108'inin yaptığı da başarı aslında. Sadece madalya aldı almadığı olarak bakmamak lazım.
Kesinlikle. Tabii.
Çünkü dediğim gibi olimpiyat yani dünyanın en büyük organizasyonu.
Tabii.
Oraya katılmak, orada yarışmak bile şey yani başarı.
Abi, milyonlarca sporcunun içerisinden çıkmak bir kere çok önemli. Hani onların içerisinden zaten ülke içerisinde kendi ülkeni orada göstermeye çalışırken bile zaten aslında ülkemizi milyonlarca sporcunun içinden geçiyorsun. Atlatıyorsun bir şekilde mücadele ediyorsun. Bir de orada ekstra mücadele veriyorsun. Aslında büyük bir hengame.
2 dünya Türk Hava Yolları derler Değil yani. Dünya.
Değil mi? Türkiye'de dünya.
Yani dünya yani.
<laughs> Aynen o şekilde.
Rakibin dünya noktası yani.
Bir de şu var abi. Şimdi geçmiş yıllara baktığımız zaman genellikle gittiğimiz yerler güreş, halter ve boks mümkün olduğunca gitmiş bu zamana kadar başarılarda. Şimdikine bakıyoruz. Okçuluk geldi. Boks bayanda geldi.
Jimnastik dediğim gibi.
Güreş bayanlarda geldi. Dipnot söylüyorum bak, gerçekten bu
Evet.
gurur kaynağı benim için, şahsım adına söylüyorum. Karate, tekvando. Hani halter yok mesela baktığında. Haltere tamamen mesela bizim milli sporumuz o halter. Halil Mutlu ve sonrasında gitti.
Oraya girmiyor. <laughs> Oraya girersek çizgiyi bozmak gerekir.
<laughs>
Yani halter, yani bu şey Naim Süleymanoğlu filminde o konu çok güzel anlatılıyor.
Tabii.
Naim yani bir Türk başarısı ama Türkiye'nin başarısı değil.
Hı hı. Değil.
Yani yetiştirme açısından söylüyorum.
Ya.
Halter son dönemde işte 11 tane madalyamız var toplam şeyde, halterde.
Hı hı.
Ve zaten neredeyse %95'i Halil'le Naim'e ait. Yani.
Değil mi? Çok ufak bir kısmı Halil Mutlu'ya ait.
Bunu burada kapatalım ben.
<laughs> Atletizmde aslında çok ciddi bizim başarılarımız vardı geçmişte.
<laughs>
Hani senin de aslında uzmanlık alanlarının bir tanesi bu. Geçmişte benim de hocalığımı yaptığın için o tarafta. Atletizmde de biraz sanki başarımız biraz azalmaya başladı. Hani tamam diğer alanlara çok ciddi eforlar sarf ediliyor ama atletizmi sanki biraz unuttuk gibi mi hocam?
Şimdi branşlar içerisinde şans faktörü olan, yani şans faktörü fazla olan branşlar var. Yani mesela takım sporu yapıyorsun, yarış yapıyorsun. İşte şöyle söyleyeyim, ham performansın çok yoğun olduğu bir branş atletizm.
Hı hı.
Yani çünkü en süratli olmaya çalışıyorsun. En güçlü olmaya çalışıyorsun. En dayanıklı olmaya çalışıyorsun. Ve yaptığın hareketler orada bakarsan atletizmin özelliği şu, az önce motor beceri cümlesi geçmişti. Bunu söylemeyeyim de insanın şeyi olarak söyleyeyim, yani hareketleri, temel hareketleri olarak söyleyeyim diye düzeltmiştim onu.
Hı hı.
Atletizmdeki branşlara bakarsan aslında orada hep temel beceriler var. Koşma var, bir şeyi fırlatma var, zıplama var.
Hı hı.
Hem bu temel beceri olup hem de bunu en iyi şekilde yapmaya çalışmak sporda programlaması ve planlaması zor bir şey.
Hı
Evet, atletizmde bir dönem vardı. Bazı şeyler şahsi uğraşlardan dolayı çıkıyordu. Ya da devşirme de olabiliyordu. Ama atletizmde sporcu yetiştirmek az önce söylediğim sebeplerden dolayı çok spesifik çalışma gerektiren işler.
hı. Hı.
Yani takımda daha farklı olabiliyor. Takım işlerinde Bot etkiliyor. Diğer tarafta da etkiler ama demek istediğimi anlamışsındır yani.
Tabii.
Atletizmde işler çok daha spesifik. Orada başarı kazanmayla ilgili yapılması gereken çalışmalar da çok daha spesifik.
Tabii.
Bizde orada biraz bir şey olması için şey gerekiyor. Hem yatırım gerekiyor hem çalışmak gerekiyor.
Hı hı.
Zor yani orada başarı.
Altyapı da biraz gerekiyor.
Altyapı kurmak gerekiyor. Evet. Altyapı kurmak gerekiyor derken olması gereken sistemle altyapı kurmak gerekiyor.
Tabii.
Yoksa alt altyapı var ülkemizde.
Var. Ama işte biraz da sanki modernize etmek gerekiyor. Güncel hale getirmek gerekiyor diyebiliriz buna.
Bu konu açıldığı zaman ben hep aynısını söylüyorum. Yani bu iş bir meslek dalı.
Tabii.
Yani biraz mesleğinle ilgili araştırmak gerekiyor. Şimdi neyin ne olması gerektiğini çok fazla anlatmıyorum ama bizde o konularda eksiklikler var.
Hı hı. Hı hı.
Yani hem ülke politikası olarak da var, eğitim sistemi içinde de var, antrenörlük eğitim programlarında da var.
Doğru.
Yani orada biraz sıkıntılarımız var. Zaten o yüzden 13 madalyada
Genel anlamda var. Bayağı bir gururlandık, ayağa kalktık.
değil, orada bir.
<laughs>
Ama yani işte en çok madalya kazandığımız 13.
Evet. Bence iyi bir şey diyebilirim.
Bizim toplam 104 madalya almışız mesela. Sadece bu olimpiyatta tek başına 104 madalya alan ülke var. O da o kısmı da varmış.
Değil mi? İşte
Orada biraz eksikliği şeyi kapatsak, makası kapatsak şey atletizmden de çıkar yani başarılı sporcular. Çünkü güreş, halter bunlar çok temel branşlar yani.
hı hı.
Eğer orada potansiyelimiz varsa o temel beceri gerektiren atletizmde de vardır. Çok kaba bir yorum ama bu ben kendi işimle alakalı bunun alt başlıklarını dizip oradan yorum yapabiliyorum.
Hı hı.
Var yani oralar. Potansiyeli çok yüksek sporcular var.
Ya kesinlikle var ve aslında ben şahsım adına şöyle düşünüyorum hocam. Gerçekten atasporlarımızın temelinin kökten sabitlenip modernize edilmesi ve diğer yan spor dallarıyla da aslında bunun desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Mesela dediğimiz gibi halter yıllarca biz o konuda atasporumuz diye görüyoruz. Güreş mesela bunlar bizim atasporumuz olarak gördüğümüz şey ve bunlar bence aslında kemikleşmeli. Yani atıyorum her olimpiyata girdiğimizde fix 10 madalyayı sabitlememiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bunlar bizim ana spor dallarımız. Hani futbol, basketbol gibi şeyler de ana spor dallarımız ama olimpiyat çatısı altında baktığımız zaman bu iki başlık mesela ana spor dallarımız. Okçuluk.
Ana branşımız olması gerekir yani.
Aynen. Mesela okçuluk. Bu da mesela şahsi fikrim olması gerekiyordu bizim. Mete ile birlikte bu da bence perçinlendi. Hani bunun da önemi geldiğini, gelmesi gerektiğini mesajını iletti aslında. Hani tekvando, işte diğer spor dalları Güreş tabii.
Mesela Güreş.
Hani
Güreş zaten aslında başta diye söyledik de.
aynen öyle. Hani şimdi yakın bir zamanda şey getirmeye çalışıyorlar. Muhtemelen 2024 yılında işte 2023 herhalde yapacaklar o olimpiyatları da. Bizim tarafta e-sporda mesela getirmeyi planlıyorlar. Milli olimpiyatlar olarak. E şimdi bunun şeyi tartışması yaşanıyor şu an. O yüzden getiremiyorlar. Dedikleri şey şu. E, globalde olimpiyatlar bir beden diliyle mücadeleyi dile getiren bir organizasyon olimpiyatlar. Yani e-spora bakıyorsun oturduğu yerden diyor ama.
Daha hızlı, daha güçlü, daha yüksek hocam yani.
Aynen öyle ama
<laughs> Daha hızlı tuşa basan, daha güçlü basan falan sıkıntı olur.
tabii yani orada saliseli refleksler oynuyor o tarafta ve bence katılması gerekiyor çünkü Türkiye'de de iddialı olabileceğimiz alanlardan bir tanesi e-spor olduğunu düşünüyorum. Yani ben yıllardır işin içerisindeyim. Yıllardır Türk oyuncularından mesela korkarlar. Ciddi anlamda bizim reflekslerimiz çok iyi. Gerçekten çok iyi. Fakat doğru hocalarla birlikte hani <laughs> az önce bahsetmiş olduğumuz kritik noktada orada da yer var. Doğru hocalar ve doğru antrenmanlar olmadığı için bunu bir disipline edilmediği için daha yeni yeni son birkaç yılda disipline ediliyor. Burada da olması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda sen ne düşünüyorsun? Mesela yeni olimpiyatlarda 2024'te e-sporun böyle bir şey gelmesi bize ne gibi bir katkı sağlayabilir?
O tarafın çok içerisinde değilim. Ama yani seninle ettiğim sohbetlerden biliyorum. Yani sen de şimdi böyle söylüyorsan üzerine farklı ayıp olur.
Hı hı.
Ondan sonra.
Estağfurullah hocam.
Yani eğer o kadar çekilecek bir durum varsa sonuçta bir spor branşı yani tam oturarak yapıyorsun ama orada da yani sporda neyi kullanıyorsun? Beden becerilerini kullanıyorsun. Aslında o da bir beden becerisi.
Tabii.
Yani reaksiyonun yüksek olması, gördüğünü algılaman, yorumlaman. O da bir beceri yani. O da katılabilir yani. Orada da dediğim gibi ben hakim değilim o konuya.
Hı hı.
Yani o şeyin içerisinde değilim. E-sporla ilgili ilgim şey yok yani çok fazla yok. O yüzden hani başarı derecemiz ne olur diye ben bir şey söyleyemiyorum.
Hı hı.
Dediğim gibi orada sana güveniyorum. Eğer varsa öyle durum avantaj olur tabii ki.
Ya, estağfurullah. <laughs>
Ama şey durumu her yerde var yani orada diyorsun ya işte hoca bulmakta falan zorlanıyor falan diye.
Evet.
Sadece sporla ilgili de değil yani normalde de işini düzgün yapan bulmak zor.
Hı hı.